Reklam.
Radyo yedi. Çok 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 canlı, Erkan'la çok canlı.
Karpen Kar Alüminyum Erkan'la Çok Canlı'yı sunar.
Yeni güne ve yeni haftaya Bismillah. Türkiye'nin en iyisinde Radyo yedide haftanın bu ilk gününde pazartesi sabahında ben Erkan Koç mikrofon başında yerimi aldım. Allah izin verirse on ikiye kadar harika şarkılarla, türkülerle sabahınıza eşlik edeceğim. Hoş geldiniz. Nisan ayının ilk haftasındayız. Nisan ayına da başladık. Bugün üç Nisan. Hepimiz için, vatanımız için, milletimiz için hayırlı bir ay olur inşallah. Aynı zamanda bir hayırlı olsun da ne için olacak? Yeni bir çalışma ortağımız var, iş ortağımız var, sponsorumuz var. Karpen Kar Alüminyum bugün itibariyle Erkan'la Çok Canlı'nın iş ortağıdır, sponsorudur. Hem bizim için hem Karpen Kar Alüminyum için hayırlı olur inşallah. Uzun bir süre birlikte çalışacağız. Rabbim utandırmasın diyelim. Her iki taraf için de hayırlı olsun. E bu eser tüm Karpen Kar Alüminyum'dan sesimi duyan dostlara, tüm müşterilerine selam olsun diyerek bir hayırlı olsun şarkısını göndermiş olayım.
Çok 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 canlı, Erkan'la çok canlı.
Karpen Kar Alüminyum Erkan'la Çok Canlı'yı sundu.